Değerli dostlarım merhabalar. Kısa kısa Türkçe serimizde bu dersimizde yapım eki ve çekim eki ayrımını size anlatacağım. Yani kelimeye baktığınızda bu yapım ekidir, bu çekim ekidir kolaylıkla nasıl ayırt edebiliriz? Bununla ilgili bilgilerimi size aktaracağım. Yapım ekleri ile ilgili ayrı, çekim ekleri ile ilgili ayrı detaylı konu anlatım videoları zaten kanalımda mevcut. Kendi alt başlıklarıyla ilgili de videolar hazırlayacağım ama dediğim gibi bir kelimeye baktığımızda şu yapım ekidir, şu çekim ekidir ayrımını kolaylıkla nasıl yapabiliriz? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Eğer hazırsanız, dilerseniz dersime başlıyorum. Ee, öncelikle çekim eki nedir? Ne işe yarar? Genelde şöyle tanımlanır. İşte sözcüğün türünü değiştirmeyen, anlamını değiştirmeyen, yapısını değiştirmeyen ekler çekim ekleridir. Yani ne yapmadığını tanımlar kitaplar. Oysa çekim eklerinin tanımını bilmek bize yarar sağlayacaktır. Şudur: sözcüğün cümledeki görevini belirler. Yani sözcükler çekim ekleri sayesinde cümlede görev kazanır, öge olarak kullanılmasını sağlar. Dolayısıyla sözcüklerin cümlede kullanımını sağlar. Yani biz çekim ekleri sayesinde sözcükleri cümlede rahatlıkla kullanabiliriz. Ha, yapım eklerinin yaptıklarını yapamazlar. Evet, sözcüğün anlamını değiştirmezler, türünü değiştirmezler, yapısını değiştirmezler vesaire. Ancak sözcüklerin cümlede kullanımını sağlarlar. Bu bakımdan çekim eklerinin diğer bir adı dostlarım işletme ekleridir. Biz bu ekler sayesinde kelimeleri cümlede rahatlıkla işletiriz. Ee, onun dışında çekim, çekmek lastikten hatırlayabilirsiniz. Lastik gibi çek çek bırak eski haline gelir. Yani sözcüğün anlamında, yapısında, türünde bir değişiklik yaratmayacak. Örneğin ev, belirtmek istiyorum evi. Yeni bir sözcük oluşmuyor bakın. Sadece evi şeklinde cümlede kullanabilirim. Eve şeklinde kullanabilirim. Evim deyip sahiplenebilirim. Evler deyip çoğaltabilirim. Evin deyip senin evin tamlanan eki ya da evin boyası tamlayan eki olarak kullanabilirim. Evden derken ayrılma anlamı verebilirim. Herhangi bir fiile, mesela görmek fiili gördüm dediğim zaman zamanını ve şahsını verebilirim. Oysa yeni bir kelime oluşmuyor. Görmemiş dediğimde tabii bu görmemiş insan anlamında değil, olayları görmemiş diyelim. Yine görmek eylemi gerçekleşmediğini ve geçmiş zamanda olduğunu belirtmek için çekim eklerine başvururum. Yani çekim ekleri sözcüklerin cümlede kolaylıkla kullanılmasını sağlar. Biz çekim ekleri sayesinde sözcükleri cümlede rahatlıkla kullanabiliriz. Peki gelelim yapım eklerine. Adı üstünde yapım işinde kullanılır. Yani yeni kelime türetmek istediğimiz vakit Yapım eklerine başvururuz. Dilimizde bir kelime vardır. O kelimeye ek ekleyerek yeni bir kelime meydana getiririz ki sondan eklemeli dillerin en karakteristik özelliğidir bu. E haliyle yeni sözcük türetirken sözcüğün anlamını da değiştirecektir. Ha, anlamını tamamen koparmıyor. Arada bir bağlantı söz konusu ama sözcüğün anlamını değiştiriyor. Şöyle söyleyelim, konuyu değiştiriyor, mevzuyu değiştiriyor. Örneğin ev sözcüğünü ele alalım. Evli dediğimiz zaman artık mevzu değişti. Başka bir şeye geçtik değil mi? Yapım eki. Ev sözcüğüne yine evcil dediğim zaman konu değişti, mevzu değişti, yapım eki. Dolayısıyla bakın yeni kelimeler türettik, anlamlar değişti. Görmek eyleminden görgü, yeni bir kelime oluşturdum. Görmek eyleminden hani şu işi bir gör bakalım deriz ya. Görmek eyleminden görev, değil mi? Yeni bir kelime oluşturdum. Yeni kelime oluştururken haliyle sözcüğün anlamı da değişti dostlarım. Sözcüğün türünü değiştirebilir. Çok dikkat, değiştirebilir. Yani bu işi her zaman yapmaz. Tür deyince aklımıza ne gelecek dostlar? Temelde tabii ki isimler ve fiiller ama işin içine tabii ki sıfatlar, zarflar, zamirler de giriyor. Ama temel anlamda isimler ve fiiller. E şimdi baktığımız zaman ev sözcüğünden yeni bir kelime türetirken ev, evli, ev isimdi, evli sözcüğü de isim. Bakın burada bir tür değişikliği yapmadı ama baş isminden başlamak fiilini oluşturursam isimden fiil olarak tür değişir. Ya da gezmek eyleminden gezgin ismini oluşturursam bu sefer de fiilden isim olarak yeni bir kelime türemiş olur. Yani sözcüğün türü değişmiş olur. O zaman yapım ekleri için şunu söyleyeceğiz. Eğer isimden isim ya da fiilden fiil türetiyorsa türde bir değişiklik yoktur. Fakat isimden fiil ya da fiilden isim türetiyorsa türde bir değişiklik vardır. Üçüncü maddeye yazdım bunu. Oysa en önemli maddedir, biliyor musunuz? Yani bir ekin yapım eki mi çekim eki mi olduğuna ilk olarak ilk olarak sözcüğün türünde bir değişiklik yapmış mı yapmamış mı ilk olarak buradan bakmalısınız. En kolayı budur. Eğer türde bir değişiklik yakalıyorsanız, yani isim sıfat olmuş, zamir e, atıyorum sıfat olmuş, isim fiil olmuş, fiil isim olmuş, türde bir değişiklik yakıyor, yakalıyorsanız başka bir şeyleri kurcalamanıza gerek yoktur. Direkt yapım ekidir. Ha baktınız ki türde bir değişiklik yok. Yani birinci adım tutmadı. Tür değişmemiş. O zaman anlama bakarsınız. Anlam değişti mi? Eğer anlam da değişmemişse dostlarım çekim ekidir. Tamam. Birinci adım tür değişti mi değişmedi mi buna bakın. Eğer değişmişse direkt yapım eki. Değişmedi ikinci adım anlama bakın. Anlam da değişmemişse eğer çekim ekidir diyeceğiz. Gelin isterseniz birazcık alıştırma yapalım. Birkaç tane kelime aldım. Onları bir inceleyelim isterseniz. Şimdi Öğrencilerden diye bir kelime. Ekine kökünü ayırdım dostlar. Öğrenmek fiilinden gelir, öyle değil mi? Öğrenmek şu eki almış. Bu eki aldıktan sonra dikkat edin öğrenci olmuş, yani isim olmuş. Sözcüğün türünde değişim olduğuna göre benim hiçbir şeyi kurcalamama gerek yok. Tür değişti. Direkt yapım eki. Eğer tür değişmemiş olsaydı bir de anlama bakardım. Anlam da değişmemişse çekim eki derdik. Öğrenciler. E konumuz hala öğrenci değil mi? Sadece sayısını çoğalttık. Dolayısıyla çekim eki. Dostlarım çekim ekinden sonra yapım eki gelmez. Elbette istisnaları var. Dolayısıyla bu ek de çekim ekidir. Çekim ekinden sonra yapım ekinin geldiği istisnalar da vardır. Onu çekim ekleri videolarımda, yapım ekini ayrıca ele alacağım videolarda bahsederim. Yaygınlaştırılmış. Gelin bu kelimeyi bir ameliyat edelim. Yaymak fiilinden geliyor. Kökteş bir köktür. Şey, özür diliyorum. Sesteş bir köktür. Bir yay ismi var. Bir de yaymak fiili var. Ancak bunun yay ismiyle kelimenin bir alakası yok. Demek ki bu yaymak fiilidir. Dikkat ederseniz şu eki aldıktan sonra yaymak fiili yaygın ismine dönüştü. Dolayısıyla tür değişti. Direkt yapım eki. Hiç kurcalamıyorum. Yaygın şu eki aldı. Dikkat ederseniz yaygınlaşmak fiili oldu. Doğru mu? Tür yine değişti. Yine kurcalamıyorum. Direkt yapım eki. Yaygınlaşmak, yaygınlaştırmak. Bakın tür değişmiyor. Hala fiil. Hemen çekim eki diye atlamıyorum. Bir bakıyorum anlamda bir değişim var mı? Yaygınlaşmak, yaygınlaştırmak. Ha, anlam değişti mi, değişmedi mi? Bazen böyle kalırız değil mi? Yani değişti de diyemiyoruz, değişmedi de diyemiyoruz. Size tavsiyem hemen şudur. Alın bu eki başka bir kelimede kullanın. Başka bir kelimede ekin ne olduğu kolaylıkla ortaya çıkar. Örneğin gezmek, gezdirmek. Bakın yeni bir kelime oluştu. Ha, demek ki yapım eki. Evet, tür değişmedi ama anlam değişti. Yaygınlaştırmak, yaygınlaştırılmak. Yine yapım eki, anlam değişiyor. E diyelim ki anlamı çıkartamadınız. Görmek, görülmek, basmak, basılmak. Bakın anlam değiştiren bir ek bu. Her şeyden önce e, çatı ekidir dostlar. Çatı eklerine de hakimseniz kolaylıkla çözebilirsiniz bu konuyu. Yapım ekidir. Evet, tür değişmedi ama anlam değişti. Yaygınlaştırılmış. Şimdi konumuz, mevzumuz yaygınlaştırılmak. Yaygınlaştırılmış dediğim zaman dikkat edin, eylemin sadece zamanını veriyorum. Ama yaygınlaştırılmış işler deyip sıfat olarak kullanılsaydı bu kelime sıfat fiil eki olarak elbette yapım eki olurdu dostlar. Evet, kalemin rengini değiştirelim. Farklı bir renk alalım. Devam. Azalınca kelimesine bir bakalım. Şimdi bu da sesteş bir kök. Azmak var, bir de az var. E, azmak fiiliyle bir alakası yok bunun. Demek ki bu az ismiyle alakalı. Azdan azalmak, dikkat edin fiil oldu. Tür değişti. Dolayısıyla yapım eki.
Azalınca, azalınca ne zaman azalınca muhtemelen zarf olarak kullanılacak bu kelime. Dikkat ederseniz bu sefer de fiilden zarf oldu. Sözcüğün yine türü değişti. Dolayısıyla yapım eki. Ayrıca bu ınca ince eki eylemsi ekidir ve eylemsi eklerinin tamamı değerli dostlarım yapım ekidir. Çatı ekleri de eylemsi ekleri de yapım ekidir. Unutmayın. Devam. Yalnızların, şimdi ben bunu buradan böldüm ama bunun kökü elbette yal değil. Ben buradaki ünlü düşmesini göstermek için bu şekilde yazdım. Kelimenin kökü yalındır dostlar. Burada neyi göstermeye çalışıyorum? Eklenen yapım ekleri tıpkı çekim eklerinde olduğu gibi sözcüğün kökünde ünlü düşmesine sebep olabilir. Mesela çekim eklerini biliyoruz. Omuz omzu, burun burnu şeklinde ünlü düşmelerine sebep oluyor. Bakın bu da olabilir. Yalın, yalınız, yalnız yapım eki gelmiş, ünlüsünü düşürmüş. Sonra yalnızlar deyip çoğaltmışız çekim eki. Yalnızların deyip tamlayan eki getirmişiz çekim eki. Dibinde. Şimdi bu onun dibinde şeklinde ben ayırdım. Peki bu senin dibin olsaydı bu sefer ın in eki olacaktı değil mi burada? Ona da ayrıca dikkat etmek lazım. Yani kullanıldığı cümleye, bağlama dikkat etmeliyiz. Bir bakalım dostlar. Onun dibi, dip, dibi. Bakın dikkat edin, kelime değişmiyor. Mevzu hala aynı. Dolayısıyla çekim ekidir. Şuna kaynaştırma harfi diyemeyiz çünkü ünlü ile ünsüz arasında kaynaştırma harfleri iki ünlü arasında olur. Unutmayın, bu koruyucu sestir. Dip, dibi, dibinde bulunma anlamı katıyorum ama mevzu hala aynı, değişmedi. Dolayısıyla çekim eki, zaten çekim ekinden sonra yapım eki gelmez istisnalar dışında, direkt çekim eki dedik. Patlayacak. Evet, yansıma bir kök, pat. Yansıma kökler isimdir. Pattan patla, dikkat edin fiil olmuş. Hep fiil yapmışız ya. Keşke fiilden isim örnekleri de verseydik. Ha, vermişiz şurada, fiilden isim yapmışız. E, tür değişti. Dolayısıyla yapım eki. Hah, bakın bu kaynaştırma harfi iki ünlü arasında. Ecek acak zaman ekini de koyduk. Dolayısıyla çekim ekidir. Ama patlayacak balonlar getirildi deseydi, sıfat yapsaydı buradaki ecek acak, sıfat fiil eki olurdu ve yapım eki olurdu dostlarım. Evet, gelin biraz da soru çözelim ve konumuzu tamamlayalım. Şu soruyla sıklıkla karşılaşırsınız. İşlevi bakımından farklı bir ek almıştır. Şimdi ben kanalımda Türkçe anlam sorularında ne sorulursa neye bakılır, Türkçe dil bilgisi sorularında ne sorulursa neye bakılır başlıklı çıkmış sorular üzerinden bu konuları anlattım. Ama şurada da bahsedelim. İşlevi bakımından farklı bir ek istiyorsa dostlar, önce çekim eki mi, yapım eki mi buna bakın. Cevap gelecektir muhtemelen. Gelmezse ikinci adımımız var. Bir bakalım. Bugünlerde birçok yeni yayın piyasaya çıktı dediğimizde yayın yeni bir kelime çıkarmış. Yeni bir kelime oluşturmuş. Bunları defterinize yazın. Yazmak eylemi yazın. Hala konumuz yazmak. Yeni bir kelime oluşmamış. Dursun. Akşama kadar evde bir yığın iş yaptı. Yığmaktan yığın. Bakın fiilden isim olmuş.
Tür değişmiş, anlama falan bakmama gerek yok. Direkt yapım eki. Yazarın bu kitabında dizin bölümü yok. Dizmekten dizin. Bakın yine isim olarak türedi. Tür değişti. Yapım eki. Turizmde bu yıl Karadeniz'e akın var. Akmaktan akın. Yine isim olarak. Yani tür değişti. Anlama bakmama hiç gerek yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Bursa'daki ın in eki ileride çekim eklerinde anlatacağım. Anlattım gerçi, videosu var kanalımda. E, şahıs ekidir dostlarım. Yazmak eyleminin anlamını değiştirmiyor. Konumuz hala yazmak. Dikkat edin. Evet, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük işlevi bakımından ötekilerinden farklı bir ek almıştır? Baktığımızda hepsinde ortak olan ek E eki dostlar. Hepsinde bakın d d d ekleri var ama şunda yok. Bunda da olsaydı onu sormuş olabilirdi ama ortak olan ek E A eki. Bir bakalım. Öğrenciler ondan ek süre, sürmekten süre yapım eki. Oynadı, oyundan oynamak yapım eki. Burnu yine kanadı, kandan kanamak yapım eki. E, gönlünce yaşadı, yaştan yaşamak yapım eki. Böyle tipler de türedi, türden türemek yapım eki. Ha, hepsi yapım eki çıktı bakın. Peki şimdi neye bakacağız? İşte bu noktada isimden fiil mi yapmış, fiilden isim mi yapmış, vıdı vıdı bu tip işlere bakıyoruz. Gelin bakalım. Süre, sürmekten süre, fiilden isim. Oyundan oynamak, isimden fiil. Kandan kanamak, isimden fiil. Yaştan yaşamak, isimden fiil. Türden türemek, isimden fiil. Dolayısıyla fiilden isim yapanı işaretlememiz gerekiyordu. Evet, bu cümlede gövde durumunda, gövde ne demektir? Kök yapım eki alırsa dostlar gövde olur. Yani burada kaç tane yapım eki almış sözcük vardır? Haydi bakalım. Sanat sanatın yeni bir mevzu oluşmuyor. Konumuz hala sanat. Önüne yok. Belirleyici, belirlemek, belirmek, değil mi? Belirmek, belirlemek, belirleyici. Oo, bir sürü yapım eki var, türler falan değişmiş. Şunu bir alalım. Kök durumunda geç, kök durumunda geç. Koyduğumuz, bak burada bir eylemsi var. Eylemsileri direkt türemiş olarak alabilirsiniz. Zaman, orada, sanat, kalite, kalitesi, kalitesinden yok. Mekmak, hatırlayın önceki videolarda bahsetmiştik. Her zaman yapım ekidir. Zor, zorlamak, zorlaşma. Oo, bunda da var. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane gövde durumunda kelime var. Yani yapım eki almış sözcük var. Peki devam edelim. Hem yapım hem çekim eki almıştır. Dostluk, tek ek var. Geç. İki ek olması lazım değil mi? Hem yapım hem çekim olduğuna göre. Dalmak, dalga, dalgalı. Bunların ikisi de yapım eki. Geçiyorum. Kapı, kapıda tek ek var. Geçelim. Sokak, sokaklar tek ek var. Geçelim. Ha, inat, inatçı değil mi? Yeni bir kelime oluştu. Yapım eki, inatçılar derken çekim eki, hem yapım hem çekim eki E şıkkında vardı.
Peki son sayfaya geçiyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Bunlar benim sorularım. Şu geniş sorular, bunlara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ee, özenerek hazırladığım sorular. Aşağıdakilerden hangisine yapılan açıklama ile verilen örnek uyuşmamaktadır? Haydi bakalım. Yapım ekleri eklendiği sözcükten yeni sözcükler türetir. Evet, kum, kumsal yeni bir kelime oluşmuş mu? Doğru. Yapım ekleri eklendiği sözcüğün türünü değiştirebilir. Sezmek fiili, sezgi ismi. Evet, tür değişmiş. Doğru. Türkçe'de önce yapım eki sonra çekim eki gelir. Ancak bu kuralın istisnaları vardır. Bizden istisna istiyor. Ev sözcüğü D D A çekim ekini almış. Evdeki derken sıfat yapan ki yapım ekidir dostlar. Evet, bakın istisna bir durum. Çekim eki yapım ekinden önce gelmiş. Doğru. Türkçe'de M eki sadece çekim eki olarak kullanılır. Oysa seçmek fiilinden seçim ismini türettik. Im im eki dikkat ederseniz burada yapım eki olarak kullanıldı. Yanlış. Çoğul eki isim çekim eki olmasına rağmen fiillere de eklenebilir. Evet, isim çekim ekidir. Bakmak fiili baktılar şahıs eki olarak kullanılmış. Fiile gelmiş. Doğru. Peki devam ediyorum. Türkçe'de bazı ekler. Oo, çok güzel soru. Buna çok emek harcamıştım. Türkçe'de bazı ekler hem yapım hem çekim eki olarak kullanılabilir. Aşağıdaki altı sözcüklerden hangisi bu duruma örnek gösterilebilecek bir ek değildir? Cevap A olduğu için aşağıdan başlamak istiyorum. Şimdi çözülecek onca sorun varken dediğimizde çözülecek sorun sıfat fiil eki, yapım eki. Ama bu ecek acak ekini bu sorular yarın çözülecek şeklinde kullansam çekim eki olur değil mi? Ha demek ki hem yapım hem çekim eki olarak kullanılabiliyor. Bendeki, bak dakıdaki görürseniz sıfat yapan ektir ve yapım ekidir. Ancak bir de ilgi eki olan ki var. Benimki, seninki, onunki. O da çekim ekidir. Bakın burada yapım eki ilgi eki olarak kullanılsa çekim eki olur. Hani şu ilgi zamiri var ya. Eymen, Eymen'i hemen bir kalp içine alalım benim canım oğlum. Arkadaşlarının arasında gözde bir gençti. Bakalım her <laughs> zalimden bir alim, her alimden bir zalim doğar. Bakalım ne olacak ileride. Gözde bir genç dediğimizde gözde bir genç sözcüğün anlamını değiştirmiş değil mi? Artık organdan falan bahsedemeyiz. Dolayısıyla yapım eki. Oysa D D A eki seni evde bekliyorum, sınıfta durdum falan gibi kullansam çekim eki olur. Hem yapım hem çekim eki olabiliyor. Sıradan aşklar harcım değildi. Sıradan aşk sözcüğün hem anlamı hem türü değişmiş. Yapım eki. Ama e, arkadaşım evden çıktı desem ayrılma hali eki olarak kullansam ne olur? Çekim eki olur. Hem yapım hem çekim eki. Oysa, oysa günlük süt alması gerektiğini bu lıklik eki dostlar her zaman yapım ekidir. Yani bunu çekim eki olarak kullanmanız mümkün değil dostlarım. Evet, kısa kısa edebiyat e, özür dilerim. Kısa kısa Türkçe e, köşemizde bugün çekim ve yapım eklerini inceledik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen dostlarım. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.